Hem de Selahattin abinin oltasıyla aldım.
Selahattin abinin oltasıyla. Aynayı görelim.
Balık kimin olur?
Balık senin ya balık birader. Selahattin abinin oltasıyla senin balık. Oh güzel.
Yok, Selahattin abiye jest yapacağım ha.
Hey, hadi hadi Selahattin abi.
Gördün mü?
Eyvallah eyvallah Leo Hoca, eyvallah.
Helal Selahattin abi. Güzel balık. Yani çupraya yaklaşmış güzel.
Evet.
Tebrik ederim. Devam.
Aldın mı?
Allah.
Kaçtı mı?
Alamadım. Şimdi aldım.
Helal.
Geliyor Leo. Dur.
Tamam. İki tarafta çekiyor.
Yok yok. Kaç.
Kaçtı mı?
Kaç mı ne? Ah yok balık.
Balık mı?
Balık.
Bu istavrit gibi onu da çeksen de yok lidakiymiş bu. Bu buradan geldi.
Balık Leo geliyor.
Helal.
Çek onu da. Vuruyor mu? Ona bakayım mı?
Selahattin abi de aldı. Aha. Benimkine de.
Ben de.
Sende miydi o?
Ha, ben baktım.
Her yerden balık geliyor maşallah. Benim oltaya da vuruyor. Bakalım.
Vuruyor mu?
Mamunu nasıl takıyorsun abi göstersene takipçilerimize.
Bu yarım mamun. Yarım mamunu kafadan zaten sert yeri burası biraz. Şöyle çeviriyorum. Burada yine. O kadar.
Tamam. Benim oltaya da vuruyor.
Alo. Baba hareket başladı burada. Tamam hadi rast gelsin.
Her yerde aynı.
Aldım Emre abi, tutsana.
Ver. Güzel.
Allah kaçtı.
Hadi ya.
Elimde şey vardı.
Evet.
Tamam kapat.
Bu şey değil. Kepçeyi de çıkar, kamerayı da çıkar.
Görelim. Selahattin abi şu balığı tutsana bir.
Dur. Bak balık vuruyor bak bak.
Vuruyor mu? Tamam. Bir bak gör balığı da ona göre alalım.
Tamam. Aa, istavrit mi lan? Yok, çupra.
Çupraymış. Kaldırabilecek misin?
Aldım.
Oh maşallah. Ben de aldım.
Oh, çok iyi balık. Yarım kilo. Birazcık üstünde de olabilir.
Evet. Çok iyi.
Herkese rast gelsin.
Rast gelsin.
Sana
Selahattin abi aldı. Hadi bakalım. Aynayı görelim. Evet. Süper. Bir tane job gibi şey aldı. İstavrit.
İstavrite bak, çok gibi. Yemin ediyorum çok iyi.
Bu nedir ya?
Oh.
Böyle kaç tane oldu? 4-5 tane oldu galiba değil mi?
4 oldu galiba. Çok iyi istavrit.
Bir göster abi bakayım. Süper.
Sarı kanat diyorlar ya bu tam bak sarı kanat.
Evet. Ege'nin lüferi mi bu?
<laughs> Evet.
<laughs>
Yok.
İstanbullular biraz şey yapıyor.
Senden bir istavrit. Emre'den bir istavrit.
O kardeşim balığı aldı.
Aldım.
Aynayı verdi mi?
Aynayı verdi. Güzel. Oo, çok güzel balık. Helal o. Devam. Allah Allah. Deli deli hareketler yapıyor.
Güzel.
Evet, çok güzel balıklar. Hepsi.
Ebatlı balıklar.
Bunlar evet güzel balıklar.
Ya hocam şu an bizde bir şey yok.
Var mı?
Vuruş yok şu an.
Yok mu? Emre abi balığı göster bakayım.
Herkese rast gelsin.
Rastgele. Akıyor maşallah, akıyor.
Evet. Bu da Lidaki.
Onu da atalım kutuya. Evet arkadaşlar, gün sonundaki balıklarımız bugün çok iyi balık yaptı. Sarpa, istavrit, çupra. Evet hocam, senden yorum alalım.
Başarılı bir balık avı oldu. İstavritler çok güzel. Sarpa, kiloya yakın bir sarpa var. Balıklar 3 tane 4 tane çupra. Gerisi kabalidaki, hepsi çok güzel balıkların. Bütün arkadaşlara hepsine rast gelsin diyoruz. Selahattin abi de mükemmel balıklar yakaladı.
Evet, onun balıkları ayrı.
Evet, evet, evet.
Şöyle gösterelim bunları da.
Evet bugün.
Süper. Evet Selahattin abi, senden de yorum alalım.
Aynen. Çok güzel av oldu. İnşallah yarın öbür gün yine devam gelir.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Bu sürdürülebilir avcılık için lütfen küçük lidakileri almayalım. Bunlar balıklar en küçüğü 250 gram civarında.
Kesinlikle.
Lütfen onları almayalım, dikkat edelim, onları salalım. Biz tabii takip edip beğeni atsınlar.
Bir de takip etmeyi unutmasınlar değil mi? Evet. Bir daha göstereyim balıkları. Sarpada 700-800 gram var.
İstersen şöyle bir tane yanına.